Karanlıkta Diyalog çok ilginç ve ilgimizi çekecek bir proje. Öncelikle hemen ben sözü kendisine bırakıyorum. Hoş geldiniz diyelim, bir dinleyelim istiyorum çünkü.
Hoş bulduk. Tabii. Aralık 2013'ten beri Gayrettepe Metro İstasyonu'nun içindeyiz. Karanlıkta Diyalog temelde görme engellilerle ilgili bir empati kurmak üzere kurgulanmış bir platform. Ziyaretçiler bir görme engelli rehber eşliğinde özel olarak yaratılmış, geliştirilmiş bir İstanbul'u tamamen karanlıkta deneyimliyorlar. Ellerinde birer beyaz baston olmak üzere. Bugüne kadar 55 binin üzerinde ziyaretçi deneyimledi. 25 kadar görme engelli istihdam etmiş vaziyetteyiz. Proje hem insanlara empati duygusunu aşılarken bir taraftan da engelli istihdamını teşvik eden, engelliye bakış açısının aslında ne kadar zihinlerde yaratılmış birer engel olduğunu anlatan bir proje. 6 ay diye başladık ama inanılmaz bilgi oldu ve Büyükşehir Belediyesi de sağ olsun ev sahipliğini devam ettiriyor. İnşallah uzun yıllar orada devam edeceğiz.
Türkiye'nin diğer şehirlerini dolaşmak gibi turneler ya da planlar var mı?
Var. Yani aslında Türkiye'nin her yerinden talep geliyor. İşte Ankara'ya da alalım, İzmir'e de alalım diye ama çok ciddi bir yatırım gerektiren bir proje bu. O yüzden de doğru üçgeni kurmak lazım. Yani özel sektör, STK ve kamu üçgenini kurarsak biz hazırız. Türkiye'nin her yerine gideriz.
Şimdi tabii biraz önce bir bahsettik ama nasıl bir şey? Oraya giriyoruz. Zifiri karanlık. Burada yayın öncesi reklam arasında konuşurken Yılmaz Bey dedi. Yani orada zifiri karanlık olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü her zaman şuna alışmışız. Karanlık bir ortama girdiğimiz anda belirli bir süre sonra gözlerimizin bazı şeyleri biraz seçebilmesine alışmışız.
Aydınlığa çıkarız.
Hemen bir adaptasyon söz konusu.
Hı hı.
Ama burada tamamen izole bir ortam olduğu için bu adaptasyonu sağlayamıyor gözlerimiz, değil mi?
Kesinlikle. Yani içeride 1500 metrekarelik bir alan yarattık biz.
Hı hı.
Bayağı büyükmüş.
İstanbul'da aklınıza gelebilen işte bir parkta gezmekten tutun da İstiklal Caddesi'ndeki nostaljik tramvayda yolculuğa kadar ya da bir Üsküdar Beşiktaş arasında tekneye kadar. Bu arada bunların hepsi gerçek. Birebir ölçekte kurgulanmış, yani şey değil, hani karanlık diye biz oraya aslında tramvay değil de bir tane teneke koyduk da değil.
Yok.
Cidden tramvaya biniyorsunuz. Bir havuz yaptık, bir platform var. Ahşap bir teknede ziyaretçiler Üsküdar'dan Beşiktaş'a giderken şarkılar söylüyorlar, şiirler okuyorlar.
Ha,
Enteresan bir deneyim. Göz kesinlikle alışmıyor. Yani görme duyusu o kadar baskın ki içeride siz diğer duyularınızı keşfetmeye çalışıyorsunuz. İçeride başka mücadeleler var.
evet.
Ve diğer duyuların aslında ne kadar geride kaldığını, yani gündelik yaşantıdan bahsediyorum, fark ediyorsunuz.
Hı hı.
Ve rehbere aslında görme engelli rehberinize İnanılmaz bir saygı duyuyorsunuz.
Ve güven duymak zorundasınız zaten.
Ve güven duyuyorsunuz. Çok doğru.
Daha iyi işitmek, daha iyi koku almak, dengeyi kurmak.
Yani bilmiyorsun ki nereye gideceğini.
Çok doğru. Yani
Peki bu arada tehlikelere dikkat çekmek söz konusu oluyor mu?
Güzel bir şey ama.
O nokta nasıl?
şimdi içerisi...
Güzel şeylerden bahsettiniz, böyle bir tekne gezisi olsun, tramvay,
Hı.
Tabii tabii, çok keyifli.
İstiklal Caddesi dediniz ama.
Şimdi şunu söylemek lazım. İçerisi çok güvenli bir ortam. Yani keşke aslında buradan da o mesaj aslında çıkartılıyor.
Hı hı.
İlgililer tarafından, işte kamu kurum kuruluşları tarafından. Yani bir model şehir içerisi. Her şey güvenli. Yani kesinlikle kimsenin başına bir iş gelmez, bir kaza gelmez. Ama önemli olan gündelik yaşantıda da aynı konforu sürdürebilmek. Bizim rehberlerin söylediği gibi biz aşağıda size her türlü konforu, her türlü güveni sağlıyoruz. Ama yukarıda da sizler bize sağlayın diyorlar.
Doğru. Görme engelli şeridinin üstünde baba duruyor veya araba duruyor.
Evet, evet, evet.
Yani adam direkt duruyor.
Yolları, yol işaretlerle birlikte.
Bilmem yani çok saçma şeyler yeryüzünde
Ya da aniden bitiyor orada. Yol, öyle birkaç fotoğraf da görmüştüm ben.
var.
Geliyor şehirde, orada aniden bitiyor.
50 santim, 50 santim koskoca yolda 50 santim 6 tane şey var. Görme engelli yolu yapmış sözüm ama 50 santim yani.
Yolu yapmışlar.
Gerisi yok ki, arkası da yok yani.
İlerisi. <laughs>
Ama şöyle söyleyeyim, mekan şu an bir eğitim parkuru olarak da kullanılıyor.
<clears throat> Dalga geçer gibi.
Yani laf aramızda o direkte bitiren yolları, taşları direkte bitiren ilgili mühendisler, ilgili taşeron şirketler geliyorlar, deneyimliyorlar ve ondan sonra da ya keşke biz bu çalışmayı yapmadan önce bu deneyimi yaşasaydık da dediler, diyorlar.
Ama güzel. Hı hı. Ya işte işi ne kadar bilirsek, tabii öyle bir atasözü var ya, ne kadar bilirsek bilene danışmamız lazım diye.
O zaman o direği oraya koyar mıydık diye <laughs> alt bir düşünce. Biraz
Kesinlikle.
Yani
trajikomik oluyor tabii bu noktadan bakmak olaya ama.
Ya aslında yani projenin şu avantajı var. 7'den 70'e herkeste bir farkındalık yaratmış vaziyette.
önemli.
Mesela bunun geri bildirimleri rehberlerimizden alıyoruz. Yani rehberler diyorlar ki bu bir sene içerisinde dışarıda bize karşı davranılan muamele, insanların tepkisi yani muazzam.
Her şey değişti, bakış açısı değişti.
Yani evet belki 55 bin insan çok bir ölçü değildir bu projeyi deneyimleyen insan sayısı olarak ama ben daha fazla
Belli bir yüzde ama sonuçta yani.
Hı hı.
İstanbul'un belli bir yüzdesi gelmiş yani.
öyle bir de şu güzel haberi aldık geçenlerde mesela 2014'te sosyal medyada etki yaratan ve ses getiren ilk 10 etkinliğin içerisindeyiz.
Çok güzel.
Evet, karanlıkta diyalog olarak.
Demek ki yani bayağı konuşuluyor, biliniyor. Bu yüzdendir ki işte işitme engelli versiyonu işte inşallah hayata geçireceğiz.
Peki, sürpriz yeni projeler de söz konusu. Bunlardan da bahsedeceğiz. Yeni Çıkanlar diye bir bölümümüz var bizim. Az önce konuştuk, bir sürü kitaptan kitap okuyayım dedi Sema Hanım bize.
Hı hı. Tabii.
Bir ufak bakalım ne çıkmış. Bu hafta bugünkü romanımıza Yeni Çıkanlar bölümü geliyor şimdi.
Bir unutulmaz portre. Ben Orhan Veli. 22 Ocak'ta İzmir AKM Tiyatro Salonu'nda sahneleniyor. Atlantik Organizasyon aracılığıyla Türkiye'de ilk defa sahne alacak olan grup eğlenceli performanslarıyla etkinliğe katılacak olan müzikseverlere unutulmaz bir gece yaşatacak. Fotoğrafçı Jasmine Traub'un Küba'yı anlatan 26 fotoğrafından oluşan Küba Rüzgarı 2 adlı sergisi Anafort'ta 24 Ocak 2 Şubat 2015 tarihleri arasında sanatseverlerin beğenisine sunulacak. Kafamda Böcekler Var stand-up gösterisi, akıllı insanlar için tasarlanmış tek kişilik bir gösteri. Kendine özgü mizah anlayışının sahne hali ve üç boyutlu. Bugün yeni çıkanlar bölümünde Aşkına Dua Sür var. Siyah papatyalar toplayıp saraylar yapıyorum kendime artık. Yalnızlığın kraliçesiyim ben. Kalbimin kırıklıkları batıyor yine gülüşlerime. Hayallerim kirli bir çocuk yüzüyle kağıt mendil satıyor umutlarıma. Ey sevgili, ruhum sensiz heba, yaralı, ölü. Ellerini kenara bıraktım. Bir selamını ver, şifa bulayım. Lokman Hekim kıskansın, yoksa bu sonbahar dökecek beni aşkın en güzel dallarından. İşte Songül Ünsal'ın kaleminden keyifle okuyacağınız bir kitap. Aşkına Dua Sür.
Hemen öncesinde de yönetmenim bizim için ajandamızı da verdi bu arada. O etkinliklerin içerisinde ben Karanlıkta Diyaloğu da ekleyeyim bu arada.
Lütfen.
<laughs> Önümüzdeki haftalarda mutlaka o da girsin. Biz şeyden biraz bilgi verelim. Saat, zaman, bu konuda bilgi verelim.
Hı hı.
İstediğimiz zaman gelebiliyor muyuz?
Tabii aslında az evvel onu söylüyordum. Yani herhangi bir mazereti olan birisinin bile gelebileceği bir şekilde haftanın 7 günü sabah 10 ile 19 arasında açığız. Yarım saat arayla seanslar var. O konuda da bilgi vereyim. Yani tıpkı bir tiyatro ve film gibi düşünün, sinema gibi. Satın aldığınız seansa bir 15 dakika önce gidiyorsunuz. Arkadaşlarımız sizleri hazırlıyor. İşte üzerinizde ışık yayabilecek herhangi bir materyal, cep telefonu vesaireyi de yanınıza almıyorsunuz. Onu kilitli dolaplara bırakıyorsunuz.
Yasaklı bölümlerimiz var. Tabii olması gerekiyor.
Tabii.
Öz çekim yapacak halimiz yok karanlıkta.
<laughs> Biz yapabiliriz, belli olmaz.
Evet. Rehberler yapıyorlar. Çok tatlı. Mesela kafede sohbet bölümü var. İşte final bölüm. İşte herkes içeceklerini alıyor. Burada o da enteresan. İşte parasını ödüyor, içeceğini alıyor ama karanlıkta ne veriyor, karşılığında ne alıyor?
No, belli değil.
Ama işte sizin demin dediğiniz çok doğru. Yani o güven meselesi, hep onu işliyorlar. Sonra da oturup sohbet ediliyor.
O sohbet esnasında aklınıza gelebilen her konu konuşuluyor. İşte engellilerin işte gündelik yaşantında başlarına gelenler vesaire. Ve insanlar böyle inanılmaz bir duyguyla çıkıyorlar dışarıya. Yani biz bu proje için ne yapabiliriz? Sizler için ne yapabiliriz diye. Öyle bir bizim 50 bin kadar şeyimiz var. Elçimiz var.
Bu anlamda destek olmak ister.
Yani hazır şu an sahada ve yani üniversiteliler özellikle çok ciddi sahip
Ne kadar güzel.
Çok önemli ya.
çıkmış vaziyette.
O çok önemli. Gençlerin bu tip projelere çok dikkat etmesi lazım bence de. Ve güzel bir intiba bırakmış hocamın projesi. Tebrik ediyorum yani.
Hemen arkasından ne geliyor?
Teşekkürler.
Peki görme engellilerden sonra yeni projelerde.
Şimdi yeni bir bölüm var. Mesela uzun bir süredir üzerinde çalıştığımız bir bölüm. O da Karanlıkta Futbol. Nasıl olur demeyin. İşte bir süre sonra hayata geçecek deneyimlersiniz ama yani işte 4'e 6'lık bir oda düşünün. İkişer kişilik gruplar halinde yani takım maç yapıyorsunuz.
Tamam o
Anladım. Top var mı ortada bir tane?
Top var.
Onu bulabilecek miyiz ya da?
Top zilli top.
top zilli toptur.
En azından tamam.
Yani şöyle söyleyeyim, havada bile ses çıkartıyor. Dolayısıyla da hani o top nerede derdi yok.
Çok ilginçmiş gerçekten, ben de böyle.
Ama tabii bir kör, daha kör bir noktaya, hani duyum dışında bir noktaya gittiği zaman onu kim bulacak, o merak konusu.
Hakem var.
Var mı?
İçeride kamera var. Kameradan hakem maçı takip ediyor.
Ha.
Öyle noktalarda müdahale ediliyor.
Ha, iyi tamam o zaman. Çünkü gitti, bu tarafa gitti.
En azından. Peki burada şunu analiz etmemiz lazım.
Bilmiyoruz nerede top.
Müzikle iç içe olan bir insan, bir müzik öğretmeni, aynı zamanda müzisyen, bir sanatçıyla baktığımız zaman o değişir mi acaba? Herhangi bir kişinin bunu algılama, seçme.
Yok.
Müzik kulağı mevzusu karanlıkta futbolda artı sağlar mı acaba?
Ama şimdi görme engelli benim birçok öğrencim de oldu. Onların yapabildiği şeyleri bizler de %30 yapabiliriz. Şu anda onlar %80 yapıyorlar çünkü. Bu ciddi bir performans. Duyarak futbol oynamak gerçekten ciddi bir performans gerekir bizim için.
Kesinlikle.
Ama burada zaten önemli olan biz değiliz, onlar. Yani onların ne yaptığını, ne hissettiğini bize aşılamaya çalışıyor.
Anlamak tabii.
Tabii ki futbolda oynarsın, güreşte yaparsın. Sonuçta onu anlayabilmen önemli. Yani sana neyi anlatmaya çalışıyorsa hocamın amaçladığı şey, onu anlaman lazım. Tabii ki göreceksin, topu da oynarsın, bir şey de yaparsın yani.
Öyle bir kısa belgesel izlemiştim ben de.
Yapamayacak bir şey yok yani.
Yani ıslıkla yönünü buluyor. Aynı şekilde bu yarasaların çığlıklarıyla yaptığı
Hı hı.
Evet.
Tabii.
şey gibi
Evet.
Var öyle bir yetenekli bir tane şey varmış, evet.
kendisi böyle çocukluğundan beri böyle bir şeye alışmış ve o şekilde yönünü bulmaya alıştığı için.
Mesela.
Bunu araştıran, bu kişiyle uzun süre çalışan bir profesörün oğlu da tabii o o kadar net ki artık işte şu kadar uzaklıkta şöyle bir heykel var diyecek kadar tabii kişi bunu yapıyor.
Hı hı.
O çalışan profesörün oğlu da işte 12, 8 ila 12 yaş arası gibiydi, hatırlamıyorum tam, yüzü aklımda. Belgeselde yabancı.
Aynı şeyi yapmaya başlıyor belli bir süre sonra iç içe ola ola. Tamam o kadar profesyonel olmasa da tabii ki o da böyle bir artı yetenek geliştiriyor.
Bu dediğiniz çok önemli. Aslında görme engelliler de hep bunun altını çiziyorlar. Yani biz üstün varlıklar değiliz ya da olağanüstü yeteneklerimiz yok.
Yok.
Sadece tek duyu ortadan kalktığı andan itibaren diğer
Diğer duyuları
Diğerlerine
duyuları tetikliyoruz.
dağılıyor.
Ve sahiden de bu deneyime gelen insanlar da çıkışta aynı şeyi söylüyorlar. Ya biz dışarıda aslında birbirimizi dinlemiyormuşuz, duyuyormuşuz diyorlar. Bu duyma ve dinleme arasındaki fark meselesi çok önemli.
Çok görme, bakma ve görme gibi duyma ve dinleme arasında da fark var. Ben bakıyorum, duyuyorum ama anlamıyorum ki ne diyor. Ben niye dahil oluyorum konuya? Çünkü bir süre ben de duyma ile ilgili biraz sıkıntı çektim yani. Bir çocuklukla gençlik arasında öyle bir sıkıntım oldu benim. Ve öğretmenler olarak biz Beyoğlu'nda proje üretiyoruz. İlk gösterimizi de işitme engellilere yaptık. Ama duyabilecekleri oranda ses verdik. Hepsi çünkü işitme cihazıyla geldikleri için öyle bir projemiz vardı bizim.
ne kadar güzel proje olmuş.
Tabii.
O duyarlılık gerçekten.
Tam bu noktada şeyden bahsedeyim.
İşitme
İşit.
Projenin devamında işitme engelli versiyon var. Adı Sessizlikte Diyalog.
Hı hı.
Tamamen sesten yalıtılmış bir ortam düşünün.
Tamam.
Bir tane işitme engelli rehberiniz var.
Hı hı.
Mantık aynı aslında. Yine empati sizi kendi platformuna davet ediyor.
Çok önemli bir şey.
Prensip aynı.
Çok önemli.
Siz girerken bir kulaklık takıyorsunuz ve o andan itibaren hiçbir şey duymuyorsunuz.
Sadece kendi iç sesimizi duyabiliriz.
Kalbimizin sesi. Ben mesela denedim bunu. İnanılmaz. İlk başta çok heyecanlandım. Kulaklığı taktığım andan itibaren hiçbir şey duymuyorum. Ama içimden gelen sesleri duyuyorum.
bu arada tabii değil mi?
Evet.
Yoğun bir şekilde.
Yani çok çok enteresan bir duygu.
Çünkü o sıfır ses çok alıştığımız bir şey değil.
Ama çıktığımda, demin onu söyledim.
Tabii.
İşaret dilinin neredeyse yarısını ben kavramıştım.
Ya zaten o
Şartlar.
Avrupa genelinde aynı mı bilmiyorum ama işaret dilinde biz biraz daha kolayız galiba ifade etmekte kelimeleri galiba.
Farklı.
Biraz farklı değil mi?
Yani aslında her milletin işaret dili farklıymış. İşte bizimki şöyle başlıyor yani.
Bak.
Hani ay yıldızın şeyi, ayı. Ama ortalama mesela iki farklı ulustan iki insan, iki işitme engelli bir biçimde ortak yol bulabiliyor.
Ben şivesinin bile olduğunu duymuştum
Tabii
Tabii Türkiye'de de öyle.
yani. Evet.
46 farklı dil olduğu söyleniyor. 46, evet.
İşaret dili için.
farklı işaret dili.
Hı hı.
Şimdi biz de bu fırsattan istifade bu projeyi hayata geçireceğimiz için işte önümüzdeki haftalarda işaret dili eğitimi alacağız ki rehberle o hani aracısız iletişimi kendimiz kuralım diye.
Ya o da çok önemli bir şey. Yani ciddi bir konuk olma söz konusu, ciddi bir duygu paylaşımı söz konusu. Çok bence başarılı bir şey yapıyorsunuz.
İnşallah Türkiye'de herkesin de bunu
Teşekkür ederiz yani. Sağ olun.
Rica ederiz.
tatması sağlanabilir. Süremizin hızla sonuna geldik bu arada.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve anlattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Bizim böyle bir şey yaşamamıza sebep ve olacağınız için de aynı zamanda.
Ön ayak.
Çünkü Karanlıkta Futbol benim özellikle çok dikkatimi çekti. İlginç bir proje. Çok sağ olun.
Bence de.
Söyleyeceğiniz bir şeyler varsa onları alalım, son sözlerinizi.
Yani davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Gerçekten aslında bu proje şunu gösterdi. Yani 25 yıldır var olan bir projeyi biz İstanbul'da hayata geçirdik. Ve neden 25 yıl İstanbul beklemiş diye de insanlar hep birbirlerine soruyorlar.
Evet.
Zaman bulamadıkları içindir hocam. Çünkü İstanbul'da ciddi bir şey var ya. Zaman problemi var yani.
Yoksa nüfusa baktığımız zaman aslında hani karanlıkta diyalogtan 2-3 tane falan olması lazım. Cidden.
Doğru söylüyorsunuz ve iyi ki de hayata geçirmişsiniz böyle de
Aslında yapılabilir yani.
Evet.
bir projeyi.
Yani İstanbul üzerindeki bütün belediyelerde öyle bir ortam oluşturulup bununla ilgili hem istihdam anlamında hem de çok güzel olur aslında yani.
Kesinlikle.
Yılmaz Bey, size de çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Geldiğiniz için çok keyifliydi ve yeni albümünüzü sabırsızlıkla, Sazımdakiler 2'yi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ne demek? Benim için de. Umarım bir an önce çıkarmaya çalışacağım.
Bir eserle kapatacağız tabii programımızı.
Tamam, tamam.
Önce ne gelecek onu sorayım.
Yine albümden banttan gelecek Sorması Güzel, Aşık Mahsuni Şerif'e ithaf ettiğim parçadır.
Hı hı.
Onun duygusuyla yazılmıştır sözleri, söz ve müziği bana ait bir değiş parçamız var, onu söyleyeceğim.
Peki biz bu arada izleyicilerimize de söyleyeyim, bu programın da sonuna geldik. Çarşamba günü programımız yok. Perşembe günü ve Cuma günü yine saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde sizlerle birlikte bu ekranda sizlere keyifli vakit geçirebilmek için burada olacağız. Hoşça kalın diyorum ve sözü Yılmaz Bey'e bırakıyorum.
Abdal gönül hayli yüksekten uçma, kurbanın eyninde durması güzel. Kocaman devlet yok fani dünyada, iptinaya gemlik vurması güzel. Kocaman devlet yok fani dünyada, iptinaya gemlik vurması güzel. Dostlar şurasında alim ol alim, seni farklı kılmaz bir tek aferin. Kafan kesilse de serin ol serin, açık açık ikrar vermesi güzel. Kafan kesilse de serin ol serin, açık açık ikrar vermesi güzel.
Neresi yalandır erenler bunun, hiç manası yoktur yarım kaygunun. Enel hak şehrinde garip yolcunun, aşıklar pirini sorması güzel. Enel hak şehrinde garip yolcunun, aşıklar pirini sorması güzel.